Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, Ocak ayı yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, Ocak ayında ilişkilerle ilgili yeni gelişmeler olurken e, parayla ilgili konularda biraz daha temkinli hareket etmemiz gerekebilir. E, ayın ilk haftasında Yengeç burcunda dolunay meydana geliyor. beş Ocak'ta e, bu dolunay duygusal olarak e, hassasiyeti arttırabilir. on ikinci evinizde meydana gelecek olan dolunayla birlikte e, bazı gizli kavramları öğrenebilirsiniz. E, Farkındalığınız artabilir. Kendinizle ilgili, yaşamınızla ilgili bazı kararlar verebilirsiniz. Sağlığınız bu dönemde hassas olabilir. Ee, özellikle kendinize dikkat etmeniz gerekiyor. Belki kısa bir dinlenme, bir sağlık kontrolü söz konusu olabilir. Ee, oldukça güçlü değişim, dönüşüm enerjileri taşıyor bu dolunay. Çünkü Güneş Plüton'la kavuşacak ve Uranüs'te kare açı yapacak. Ee, dolayısıyla eğer e, günlük yaşamınızda sağlığınızla ilgili veya alışkanlıklarınızla ilgili bir şey değiştirmek istiyorsanız, sonlandırmak istiyorsanız bu enerjileri değerlendirebilirsiniz. Zararlı bir alışkanlığınızı bırakabilirsiniz örneğin. Çok daha kararlı hareket edebilirsiniz. Eee üç Ocak'ta Venüs Kova burcuna geçecek. beş Ocak'ta Merkür Kova burcuna geçecek. İlişkiler evinizde hareket edecek. Sosyal yaşamınızda sizi destekleyecekler bu gezegenler. Ee, yakın arkadaşlıklar ve özel ilişkiler alanında da tabii ki hem Venüs'ün hem Merkür'ün burada e, yaşamınıza katkıları olacaktır, yardımları olacaktır. E, Merkür uzunca bir süre Kova burcunda kalacak ve bir retrosu var. E, yirmi bir Ocak'ta başlayıp on bir Şubat'a kadar retro harekette olacak. Bu dönemde ikili ilişkilerinizdeki iletişim sorunlarına dikkat etmemiz gerekiyor ve eski ile ilgili konular, eski ilişkiler, eski yarım kalmış ilişkiler veya ilişkilerimizdeki sorunlar gündeme gelebilir. Onları tekrar konuşmak, çözmek için de aslında daha doğru bir dönem olabilir sevgili aslanlar. Evet, on iki Ocak'ta Mars Balık burcuna geçecek. Mars Balık burcunda parayla ilgili alanlarınızı etkileyeceği için özellikle hisseli paralar, başkalarıyla paylaştığınız kaynaklarda biraz daha temkinli hareket etmeniz gerekiyor. E, Krediler, borçlar, vergi, sigorta e, gibi kavramlarda zaman zaman stresler oluşturabilir. E, Yay burcunda ilerleyen Satürn e, Mars'la kare açı yapacak on altı Ocak ve yakınlarında. E, bazı ani harcamalar olabilir veya bunun yanı sıra bazı E, kayıplar olabilir parayla bağlantılı. Riskli konulardan, yatırımlardan, spekülatif piyasalarda biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Ve aşk hayatımız, cinsel hayatımızda da biraz daha temkinli olmamız gerekiyor. Risk almamalıyız bu dönemde. Evet, yirmi Ocak'ta Güneş Kova burcuna geçecek. Ee, ve hemen ardından yirmi Ocak'ta Kova burcunda bir yeni ay doğuyor. Bu yeni ay sırasında Kova burcunda ilerleyen Venüs'ün burcunuzdaki Jüpiter'le karşıt açısı var. İlişkilerle ilgili şanslar gelebilir. Ee, yeni bir ilişki başlayabilir. Süregelen ilişkilerinizle ilgili bazı kararlar alabilirsiniz. Ee, bu işbirlikleri de olabilir. Ee, bazı projeler de olabilir e, sevgili aslanlar. Ee, yirmi yedi Ocak'tan itibaren Venüs Balık burcuna geçecek ve para evinizde Venüs burada olumlu etkiler veriyor. yirmi Şubat'a kadar en azından Venüs parasal konularda sizi destekleyebilir ve sorunlarınızı daha rahat çözüme kavuşturabilirsiniz. Çeşitli fırsatlar da karşınıza çıkarabilir burada Venüs. Evet, lütfen hazırladığımız günlük ve haftalık videoları da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz